Herkese yeni videodan selamlar. Biliyorsunuz Embark wipe atmayı düşünen oyuncuların 5 yetenek puanı kazanması için gereken değeri açıkladı. Toplamda 5 milyonluk bir değer elde etmemiz gerekiyor. Bu videoda Mavi Kapı haritasında bu değeri elde etmemize yardımcı olabilecek en iyi loot noktalarını göstereceğim. Bu loot yerlerini en düşük PvP riski barındırandan en yüksek riskli olana göre sıralayacağım. Hazırsanız videoya girelim. Öncelikle risk oranı en düşük bölgeden başlayacağız. Bu da tam olarak haritanın sol üst kısmında bulunan village kısmı. Burada o kadar çok ev bulunuyor ki ve hepsinin çekmecelerinden, işte dolaplarından çokça para edebilecek malzeme bulabiliyoruz. Şimdi burada şöyle diyenler olacaktır. Hani ben ev lootlamak istiyorsam girerim gömülü şehre, orada daha çok ev var, daha çok loot yaparım. Evet, mantıklı, katılıyorum buna. Hatta gömülü şehirdeki evlerin loot'u genellikle bu bölgeden daha iyi oluyor ve daha çok para bırakıyor. Ama burada şöyle bir durum var. Gömülü şehir artık o kadar çok ifşa oldu ki gittiğiniz birçok nokta ya çoktan lootlanmış oluyor ya önünüze adamlar çıkıyor, PvP atmak zorunda kalıyorsunuz vesaire vesaire. Bu yüzden bu Mavi Kapı haritasındaki köy tam olarak gömülü şehire alternatif noktalardan birisi ve PvP riski dediğim gibi çok düşük. Eğer burayı daha önce denemediyseniz burayı kesinlikle deneyebilirsiniz. Şimdi ben para kasmak için özellikle bayağı burada oynadım. Bu evlerin getirisi ortalama bir 60 ile 80-90K arasında değişiyor diyebilirim. Hani baktığımız zaman en çok para getiren yer mi değil ama safe olması bakımından bence en iyi yerlerden birisi. Çünkü emin olun gömülü şehre girdiğiniz zaman artık o kadar dolu ki her yer ve herkes gömülü şehirde loot yapıyor. Bu yüzden totale vurduğumuzda gömülü şehirde PvP riskinin çok daha yüksek olduğunu düşünüyorum. Mavi Kapı haritasındaki bu köy ise bence bir nimet. Şimdi geldik PvP riskinin ortalama olduğu bir loot noktasına. Burası da Pilgrim's Peak, haritanın sağ üst kısmında bulunuyor. Türkçesi galiba Seyyah Tepesi gibi bir şeydi. Zaten haritada burada gösteriyorum, siz anlarsınız nere olduğunu. Burası özellikle yakında doğduğunuz zaman kesinlikle lootlanabilecek bir lokasyon. Loot'u fena değil, ortalama bir loot'u var. İçeride çok fazla kırılacak dolap, çekmece tarzı şeyler var. PvP bakımından ortalama riskli dediğim gibi, yani buraya illa gelenler olabiliyor. O yüzden dikkat etmenizde fayda var. Ayrıyetten buradan ilerlediğinizde bir tane ip göreceksiniz. Bu ipi kullanıp yukarı çıkarsanız aynı şekilde çok güzel loot olan bir oda daha var. Ve burada bir güvenlik ihlali de bulunuyor. Özellikle güvenlik ihlali yeteneğini açtıysanız kesinlikle kaçmaz. Şimdi geldik yine ortalama PvP riskine sahip noktalardan birine. Burası da oldukça iyi. Özellikle içeride çok fazla silah kutusu var ve çoğu kişinin burayı bilmediğini düşünüyorum. Bilenlerin de bu kutuları genellikle es geçtiğini görüyorum. Burası haritanın tam ortalarında bulunuyor. Videoyu çekerken oyunu Türkçe yapmamışım maalesef. Şu Warehouse Complex dediği yerin biraz altında iki tane böyle ev işareti göreceksiniz. Bu ev işaretlerinden aşağı doğru iki tane ip iniyor. Tam olarak orası. Bu ipten aşağıya doğru indiğimizde eğer şanslıysak öncelikle bizi iki tane silah kutusu karşılayacak. Bir tanesi tam olarak burada. Bir diğeri biraz arkada, tam olarak şurada spawn alıyor ama bu oyunda olmamış. Sonra şu aşağı kısımda bir tane bomba kutusu oluyor. Daha sonra arkaya döndüğümüzde tam olarak şu kırığın yanında bir tane borunun üstünde yine bir tane daha çanta oluyor. Bunu da unutmayın.
Daha sonra o kırıktan tekrardan yukarı çıktığımızda tam olarak şu iki tane borunun orada bir tane daha silah kutusu spamlanıyor. Bunları aldıktan sonra aşağı atlıyoruz. Burada da bir ton kırılacak loot yeri bulunuyor. Bu kırmızı konteynerlardan bulunuyor. Bunlardan da güzel loot çıkıyor. Yani buraya inip sadece bu etraftaki yerleri lootladıktan sonra çıkış bile yapabilirsiniz. Kesinlikle faydası olacaktır. Çünkü iki tane silah kutusu, bir tane bomba kutusu, bir tane de o malzeme veren çantadan bulabiliyoruz. Dediğim gibi eğer buraya geldiyseniz etrafı iyice gezin çünkü burada gerçekten iyi loot var. Ama burayı bilen kişi sayısı da gayet yüksek. O yüzden ortalama PvP riskli bir bölge, dikkat etmekte fayda var. Burayı lootladıktan sonra direkt çıkabilirsiniz. Eğer biraz da şanslıysanız 50-60K'ya yakın bir para bırakıyor. Bence bu kadar küçük bir alan için gayet yeterli. Tabi bu para miktarı o silah kutularından çıkan silahlara göre de biraz da değişiyor. Biraz da şansınıza bağlı. Buradan çıkmak için de aşağı atladığımız yerin birazcık yanında bir tane merdiven var. Bunun yanında bir tane bu kırmızı konteyner gibi bir şey var. Burada biraz parkur yapmamız gerekecek. Bunun üstüne çıkıyoruz. Hemen o boruya tekrardan çıkıyoruz. Aynı şekilde iple yukarı çıkıyoruz. Şimdi geldik bir başka orta riskli bölgeye. Haritada konumu tam olarak şurada. Ya burayı da çok fazla anlatmaya gerek yok. Eğer yakın doğduysanız ama kesinlikle almanızı tavsiye ederim. Çünkü mor itemler de çıkabiliyor. Gayet ortalama bir loot'a sahip. Ama insanlar da bunun farkında olduğu için PvP dönebiliyor. O yüzden orta riskli diyebilirim buraya. Şimdi geldik PvP riski en yüksek bölgelerden birine. Mavi Kapı haritasında bir tane oda var ve bu oda bence oyundaki tartışmasız en yüksek loot'a sahip odalardan bir tanesi. Haritada tam olarak köyün yanında bulunuyor. Reinforce Reception diye, büyük ihtimal resepsiyon Türkçesi. Benim oyunum yine burada da Türkçe değilmiş, kusura bakmayın. Şimdi öncelikle gitmek istediğimiz yer burası. Şekli şemali de tam olarak böyle, üstünde Manticore diye bir yazı var. Buradan gelip bu kapıyı açıyoruz. Burada taret olabiliyor yukarıda ve içeride çok fazla robot olabiliyor. Dikkat edin, hemen aşağı ipten atlayın, kendinizi kurtarın. Daha sonra aşağı inip biraz ilerledikten sonra bir tane üstünde sarı böyle işaretli olan bir kapı göreceksiniz. O kapıdan içeri gireceğiz. Daha sonra şöyle lobi gibi bir yere geleceğiz. Burada tam olarak girmek istediğimiz yer şu oda. Burayı da öncelikle kapıyı kırarak açıyoruz. Bunu hatırlatmak istiyorum tekrardan. Buranın PvP riski o kadar yüksek ki ciddi manada dikkat etmeniz gerekiyor. Odaya girdikten sonra da burada niye bu kadar PvP döndüğünü anlayacaksınız. Çünkü burada iki tane güvenlik ihlali bulunuyor ve ikisinden de çok iyi loot çıkıyor. Eğer güvenlik ihlali yeteneğiniz açıksa kesinlikle bunları lootlayın. Ve bu odada şöyle de bir özellik var. O kadar çok kutu var ki, o kadar çok konteyner var ki lootla lootla bitmiyor. Aynı zamanda blueprint arıyorsanız bu oda kesinlikle birebir. Bu odadan acayip derecede fazla blueprint çıkıyor. Yanlış hatırlamıyorsam Mavi Kapıda Night Raid yoktu, yani gece baskını yoktu. Ama bu haritada farklı bir hava durumu şartı oluyor. Biliyorsunuz ki o durumlarda da haritanın her yerinde ganimetler daha da artmış bir şekilde geliyor. Özellikle eğer haritada o hava durumu şartı varsa çok çok daha fazla loot elde edebiliyoruz.
Şunu tekrardan hatırlatmak istiyorum. Bu odada o kadar fazla fight dönüyor ki eğer bu haritanın üst kısmındaki resepsiyon kısmına yakın doğmadıysanız sizden önce gelen illaki olmuştur. Onu da kapının üstündeki o barikatın kırılıp kırılmadığından anlayabilirsiniz. Mesela şimdi size bir örnek göstereceğim burada. Mesela bu videoda oyuna birazcık geç girmişim. Dakika 20'lerde falan buradayım. Normalde dakika 27-28'de burada olmanız gerekiyor. Dediğim gibi yakın doğmanız o yüzden çok önemli. Burada bir bakıyorum kapının önünde iki tane adam ölmüş. Demek ki içeride adam var demek bu. O yüzden yanımda bomba getirmiştim 2-3 tane. Onları içeri spamlıyorum. Adam zaten bombadan hasar yiyor. Çıktıktan sonra tık tık hemen öldürüyoruz. Yani özellikle bu odayı lootlamaya gelecekseniz yanınıza şok mayını, işte patlayıcı mayını alabilirsiniz. Çünkü buraya gelen oyuncular o kadar açgözlü oluyor ki odadaki loot miktarını çünkü herkes gayet iyi biliyor. Yani buraya gelen adam size acımaz. O yüzden önlem almak önemli. Kapıya bir iki tane şok mayını, patlayıcı mayın kurabilirsiniz. Veya kapı engeliniz varsa kapı engeli kurarsınız. Adam biraz daha zor girer içeri falan filan. Şimdi bu odayı lootladıktan sonra etrafı biraz da keşfedin. Çünkü birkaç tane daha oda var. Buralardan da gayet güzel loot çıkabiliyor. Ve aynı şekilde bu odaya çok benzer bir oda daha var. İçeride bayağı kutu oluyor. Silah kutusu, bomba kutusu, işte junk, tıbbi kutu hepsinden oluyor. Şimdi orayı da göstereceğim size. Şimdi o odaya girmek için de etrafta böyle beyaz dolap gibi bir şey arıyorum. Ondan böyle 3 tane pil gibi bir şey taşıyıp o odayı açmamız gerekiyor. Tam olarak burada buluyorum onu. Bu dolap gibi dediğim şey bu lobinin etrafında her yerde çıkabiliyor. Bundan 3 tane böyle pil gibi bir şey taşıyoruz. Ondan sonra gidip o kırmızı odayı açıyoruz. Videoda şimdi o kırmızı odayı tam olarak göstereceğim. Bu pil gibi dediğim şeyleri gidip oradaki kapının önünde bir tane yer var. Oraya koymamız gerekiyor. Üçünü de koyduktan sonra bu kırmızı oda dediğim yer açılıyor. Ve daha demin de bahsettiğim gibi bu odada bir önceki odaya çok benzer. İçeride gayet iyi loot var. İşte silah kutusu, bomba kutusu, işte tıbbi kutu, bir ton kırılacak dolap vesaire hepsinden içeride çokça bulunuyor. Burada yine içeri girdikten sonra yanınızda şok mayını veya mayın tarzı şeyler getirdiyseniz kapının önüne kurabilirsiniz. Çünkü dediğim gibi burası da bir önceki oda gibi bir PvP'nin çokça döndüğü bir yer. Şimdi şöyle de bir durum var. Bu iki oda birbirine o kadar yakın olduğu için bu ikisini aynı anda alıp daha sonra çıkmak isteyebilirsiniz. Ki bu şekilde elde edeceğiniz loot'a kendiniz bile inanamayacaksınız. Tabii eğer başarabilirseniz. Burada şöyle bir durum var çünkü bileğinizi ciddi manada güvenmeniz gerekiyor. Artık orası biraz size kalmış. Şimdi videoya bir tane de bonus yer koymak istedim. Burayı birçoğunuzun bilmediğini düşünüyorum. Eğer haritada bu bahsettiğim yerlerden aşağı tünel kısmına, yani bu kısma inerseniz haritanız şu şekilde bir hal alıyor. Bu haritada tam olduğum konuma gelirseniz böyle bir yerle karşılaşacaksınız. Buradan ipten yukarı çıkın. Tam olarak burada bir tane bilgisayar buluyoruz. Bununla etkileşime giriyoruz. Biraz bekledikten sonra bu bilgisayar bize kırmızı, sarı veya mavi 3 tane renkten birini yakacak. Mesela ben de kırmızı çıktı bu videoda ve duvarda görüyorsunuz hem sarı hem mavi hem kırmızı ok işaretleri var. Bu ok işaretlerini duvarlardan takip ederek loot konumuna gitmemiz gerekiyor. Tabi sizde kırmızı çıktıysa kırmızıyı takip edin, sarıysa sarı, mavi ise mavi.
Ayrıyetten eğer kırmızı yandıysa bu kırmızıya gitmeden önce bir tane çok güzel loot olan oda var. O da tam olarak şurada. Kırmızıya gelmeden önce bir tane kapı var. Bunu kırmamız gerekiyor. Burada da içeride gayet güzel loot oluyor. Eğer kırmızı çıktıysa burayı da alabilirsiniz. Şimdi dönelim tekrardan o kırmızı muhabbetine. Duvardaki o kırmızı işaretleri takip ettiğimizde geliyoruz ve bize şöyle bir loot veriyor. Şimdi buradan çıkan loot biraz şans işi. YouTube'da ben araştırma yaptığımda daha farklı insanların çok daha iyi loot aldığını gördüm. Ve ben de aynı şekilde sarı içinde olan var. Sarı için aldığım loot'u da şimdi buraya koyuyorum. Yine aynı şekilde sarı içinde o duvardaki sarı işaretleri takip ederek buraya geliyoruz. Ve buradan da şöyle bir loot aldım. Dediğim gibi burası bonustu zaten, alıp almamak size kalmış. Şimdi bu anlattığım noktaları tamamen kendi tercih ettiğim noktalara göre anlattım. Ben mavi kapı haritasına girdiğimde öncelikle bunları lootluyorum. Yoksa haritada çok daha farklı lokasyonlar var. Ama benim en çok tercih ettiğim lokasyonlar bunlardı ve risk oranlarına göre size sıraladım. Artık burada seçim tamamen size kalıyor. Şimdi sıfırlama için ben de özellikle çok fazla para kasıyorum bu ara. Hatta paramı şu an 2 milyonun üstüne bile çıkarttım. Ve bunun büyük bir çoğunluğunu bu mavi kapı haritasındaki köy yerinden çıkarttım. Yani Gömülü Şehir beni biraz fazla yormuştu çünkü çok fazla PvP dönüyordu. Hem yeni başlayanlar hem de para kasmak isteyenler için bence bu köy kesinlikle vazgeçilmez bir deneyim derim. Videoyu buraya kadar izlediysen bir like atıp kanala da abone olursan beni çok mutlu edersin. Peki video sizce nasıl olmuş? İşinize yaradı mı? Ve eğer işinize yaradıysa bir dahaki harita ne olsun yorumlarda belirtebilirsiniz. Benden bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.